Herkese merhabalar. New Army indikatöründe mevcut göstergeler hakkındaki eğitim serimize nihayet bu video ile başlıyoruz arkadaşlar. İlk defa bizi izleyenler için söylüyorum. Taşların yerine oturması için lütfen bu videoyu izlemeden önce şimdi sağ üst köşede çıkması lazım linki ve ismi çıkan videomuzu izlesinler. Army indikatörünü grafiğe ilk eklediğinizde içindeki tüm göstergelerle birlikte karşınıza bu şekilde gelecektir. Evet arkadaşlar, ilk inceleyeceğimiz gösterge ise sağ köşede tablo şeklinde gelen avcı göstergesi olacak. Şimdi daha iyi anlaşılması için diğer tüm göstergeleri kapattım ve bu göstergeyi tek başına bırakıp boyutunu da büyüttüm. Bu göstergeyi sevmemin en büyük nedeni çok amaçlı olması ve çok isabetli sinyaller üretmesi arkadaşlar. Örneğin tek bir coin ya da hissede al sat ve trend göstergesi olarak kullanabilirsiniz. Yine bu göstergede şekilde de görüldüğü gibi tam otuz coin ya da Forex B I S T hissesini sıralayıp tek bir yerde al sat trend durumlarını görebilir. Böylece yükselen ya da yükselecek hisselerden anında haberdar olup pumpları da yakalayabilirsiniz. Ve son olarak bu göstergede şekilde de görüldüğü gibi aynı coin'i farklı borsalarda listeleyip bu defa arbitraj göstergesi olarak da kullanabilirsiniz. Arbitrajın ne demek olduğunu bilmeyenler için söyleyeyim. Arbitraj, risksiz kar etmek için farklı piyasalardaki dengesizliklerden faydalanma durumudur. Yatırımcı bir piyasadan düşük fiyata aldığı ürünü başka bir piyasada eş zamanlı olarak yüksek fiyata satabilir. İşte buna da arbitraj denir arkadaşlar. Al sat ve trend göstergesi olarak kullanma. Varsayılan olarak B T C, U S D T dominansı ve bulunduğunuz grafik hangi hisse ya da coin'e aitse ona ilişkin bilgilerle tablo halinde ekrana gelir bu gösterge. Örneğin şu an Dogecoin'deyiz ve bunu otomatik olarak burada, yani tablonun en altında gösteriyor arkadaşlar. Neden bu şekilde gelir peki? Çünkü neredeyse tüm coinler B T C'ye göre, B T C de U S D T dominansına göre hareket etmektedir. Dominans yükselirse B T C ya da market düşer. Dominans düşerse B T C ya da market yükselir. Bu çoğu zaman bu şekilde gerçekleşir. O nedenle özellikle kriptoda işlem yapıyorsanız B T C ve U S D T dominansın kısmının da bu şekilde göstergede kalması alım satım kararı verirken size son derece yardımcı olacaktır. Kriptoda takılıyorsanız dedim çünkü bu gösterge Forex ya da B I S T gibi diğer tüm piyasalarda da çalışır ve o piyasalarda ise B T C'ye ya da dominansa, U S D T dominansa falan gerek yoktur bildiğiniz gibi. Göstergede yükseliş sinyalleri bu kısımda Light Rally, Strong Rally ve Green şeklindedir. Yani bunu hafif yükseliş sinyali, güçlü yükseliş sinyali ve yükseliş gerçekleşti ve devam ediyor şeklinde anlayabiliriz arkadaşlar.
Düşüş sinyalleri de yine aynı şekilde aynı bölümde bu defa light dip, strong dip ve red şeklindedir. Yani bunu da hafif düşüş sinyali, güçlü düşüş sinyali ve düşüş derinleşti şeklinde yorumlayabiliriz. Bir de trend sinyalimiz vardır ki bu da bildiğiniz gibi yükselişte bullish, düşüşte ise bearish şeklinde sinyal üretir. Ve çoğu zaman normal al sat sinyallerinden çok daha uzun soluklu sinyaller üretmektedir. Yalnız trend göstergelerini normal al sat sinyallerinden ayırmanız gerekir arkadaşlar. Trend göstergeleri fiyatın yükselişte ya da düşüşte olduğunu söyler bize. Bu yüzden de normal al sat sinyallerinden daha geç ve daha az sinyal üretirler. Ve son olarak R S I değerlerinin yer aldığı bu bölüm vardır. Bildiğiniz üzere R S I otuz ve altındayken diplerdeyiz ve daha da dibe gidebiliriz. Ancak R S I otuz otuz beşlerde kafasını da yukarı dikmişse giriş için uygun yerlerdeyiz demek olurken R S I yetmiş ve üstüyken ise bize bu göstergenin şiştiğini, yani aşırı alım olduğunu ve her an satışların gelebileceğini göstermektedir. İşte bu bölüm bu göstergenin sinyallerini bize sayısal olarak göstermektedir. Hemen şimdi bir backtest yaparak bu sinyallerle alım satım olayına bir bakalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere burada bir yükseliş trendi mevcut. Daha sonrasında bir düşüş gelmiş. Buralarda e, indikatörümüz, göstergemiz daha doğrusu nasıl e, sinyaller vermiş onu inceliyoruz hep birlikte. E, gördüğünüz üzere B T C U S D T açık. Ondan sonra U S D T dominans e, açık. E, Doge grafiğinde olmamıza rağmen bu arada e, geri oynatma backtest yaptığımızda şöyle şu şekilde yazılar çıkıyor. Ne yazık ki normalde bunlar çıkmayacak. E, şimdi bakalım bu aralıkta gösterge nasıl hareketler sergilemiş. Geliyorum hemen şu çizgiye alıyorum. Bakalım açılsın. Gördüğünüz üzere arkadaşlar anlatmak istediğimiz buydu. buydu. Ee, U S D T dominansı green diyor. Yani yükselişte, e, yükselişi sürüyor. E, B T C red yani e, derin düşüşte. Doge da derin düşüşte red. E, en ağırları demek oluyor bu. E, şöyle bir oynatalım şunu hemen bir X'e alalım arkadaşlar. Daha yavaş gitsin. Şöyle gelelim, daha da düştü. Nerede al sinyali gelecek ona bakıyorum. Hala gördüğünüz üzere e, dominans gri, green yazıyor. E, şimdi şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Light rally yazdığında e, Doge'da şu anda light rally yazıyor. Bakın tabii mum kapanışını yine bekliyoruz. E, aslında burada U S D T e, dominansta en azından light dip ve e, B T C U S D T'de de en azından e, light rally yazmasını e, daha garanti olması bakımından arıyoruz. Ama e, mesela sadece bunda şu anda light rally yazdı ve diğerlerinde istediğimiz sonuçlar yok. O yüzden e, ne var mı? İndikatörünü açıyoruz.
Diğer sinyallerimiz ne, ne vermiş buralarda ona bakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, onaylı al sinyalimiz daha burada gelmiş. Blokça sinyallerimiz buralarda gelmiş, al vermiş. E, bunları daha sonra anlatacağız. Voltran göstergesinde anlatacağız. Voltran göstergesinde de beş dakikalıkta iki, bir, bir diye e, gidiyor. Bir e, onaylar gelmeye başlamış arkadaşlar. E, bunları ayrıntılı olarak daha önce <clears throat> anlatmıştık. Yine anlatacağız e, videonun ilerleyen kısımlarında. Yükselme olasılığı tahminci yüksek diyor gördüğünüz üzere. Olasılık da güçlü diyor. Dolayısıyla buralarda işleme girilebilirdi zaten dediğimiz olay beklemeden. Ama dediğim gibi bu buy geldikten sonra sizin risk anlayışınıza kalmış, iştahınıza kalmış. Burada en azından bir e, onay varsa e, şu blokça sinyalleri de geldiğine göre, kanalın da dibinde olduğumuza göre risk alıp işleme girebiliriz. İlla light rally diye beklemeye gerek kalmayabilir. Şimdi daha iyi anlaşılması için kapatıyorum. Light rally burada geldi arkadaşlar. Hemen burayı bir ok işaretiyle işaretleyelim. Şöyle çıkış diye. Bunu böyle bu şekilde tuttuk. Şimdi oynatmaya başlayalım arkadaşlar. Oynatıyorum. Şunu yine artıya alayım. Evet. Gördüğünüz üzere e, Strong Rally'e geçti. B T C'de Light Rally'e geçti. Hafif yükselişe yani. Ama U S D T Dominance'da hala green yazıyor arkadaşlar. Yükseliş sürüyor ama green demek e, artık yükselişin sonuna da gelinebilir demek arkadaşlar. E, Light Rally yükseliş başlıyor. Strong Rally e, daha güçlü bir yükseliş geliyor olabilir. Green de yükselişte demek oluyor. Bunları anlatmıştık. Şimdi şöyle ilerleyelim tekrardan bakalım nasıl. Gördüğünüz üzere bunu anlatmaya çalışıyorum. Dominance'da e, light dip verdi. E, artık e, demek ki bu arada dominans grafiğine de geçip bakabilirsiniz e, düşüşte mi diye. E, ama işte o grafiğe geçip geç, e, o grafikten o grafiğe gezmeyelim diye zaten bu indikatörümüz bu noktada işe yarıyor. E, gördüğünüz gibi B T C U S D T'de de light rally geldi ve e, Dogecoin hem green oldu hem de e, trende girdi. Bullish yazdı arkadaşlar. E, nerede geldi? Tam trend sinyali, ona bakalım. Bir saniye, bir daha geri aldım. Light rally burada gelmişti. Strong rally şuralarda geldi. E, şu anda da mesela burada bullish yazıyor. Şöyle bir geçelim. Bakın e, şu anda hala sat pozisyonunda trendi. Şöyle geldim. Bir oynattım. Evet. Burada da trende girdiğini söylüyor bize. Hemen orayı da bir bayrakla işaretleyelim arkadaşlar. Şöyle geleyim. Burası da trend noktamız olsun. İndikatörün verdiği trend sinyali olsun. Şöyle geçtik. Gelelim. Gördüğünüz gibi trend sinyalleri her zaman daha geç gelir arkadaşlar.
İlerliyorum. Light dip green'de devam ediyoruz. Mum kapanışına kadar bu arada bekliyorsunuz ne olduğunu, ne bittiğini. Strong'a geçmek üzere gördüğünüz gibi dominans. Dolayısıyla yükseliş gelebilecek demektir. Bakın şuralarda Strong'a geçti. E, Strong dip'e geçti yani. E, B T C kısa süreli bir red verdi. Bakalım mum kapanışına kadar verecek mi? Kendi grafiğinde bilmiyoruz ama biz Dogecoin'de şu anda green'deyiz arkadaşlar. E, trendimizde bullish yazdığına göre e, daha rahat hareket edebiliyoruz. Bakın red'e geçti. E, şuralardayken şöyle biraz daha geri alalım. Red'e geçti dediğim U S D T dominanstan bahsediyorum. Bakın strong dip diyor artık, yani düşme ihtimali iyice kuvvetlendi. E, B T C'de strong geldi. Strong alım geldi. Güçlü alım geldi. Ve e, Doge'da da green'deyiz arkadaşlar. Yükselişteyiz yani. E, trendlerimiz de o şekilde. E, bakalım şimdi U S D T dominansa ne olacak? Şöyle bir gidelim. Bakın red'e geçti artık U S D T dominans ve trendi de satışa geçti gördüğünüz üzere. Ee, şimdi biz daha rahat hareket edebileceğiz. Ee, dolayısıyla bu trendin, yükseliş trendinin daha da sürebileceğini düşünebiliyoruz bu noktada. Ve gördüğünüz gibi daha sonra ne güzel yükselişler geldi. Ee, dominans yine red'de, kırmızı kırmızı. Ee, B T C'de yükselişte ve Doge'da e, green şeklinde devam ediyor. Hemen ilerliyorum. <clears throat> Buralarda indikatörden gelen diğer sat sinyallerini de satıp satmamak sizin e, risk anlayışınıza ve iştahınıza kalmış arkadaşlar. E, ama burada trend hala devam ediyor diyor ve şu green yaz, e, green yazdığından dolayı en azından bir light dip görmeyi bekliyorum. Belki de satış için şöyle ilerleyelim. Light dip'i gördük arkadaşlar. Ben olsam burada işlemden çıkarım. E, siz ne yaparsınız bilmiyorum. Light dip mesela burada geldi. E, nereden işaretlemiştik arkadaşlar? Demek ki burası mıydı? Bir tane daha öne alayım da tam olsun. Şöyle tam geldiği noktayı görelim. Light'ın hafif düşüş sinyalinin yani. Hatta şunu da sıfır beş alalım. Daha güzel gözüksün arkadaşlar. Daha yavaş oynasın grafik. Şöyle bir ilerleyelim. Bakalım light. Evet. Light dip bu mumda gelmiş arkadaşlar ama yine green'e dönmüş. Mum kapanışında beklemiş. Evet, burası doğru yeri işaretlemiş. Yani şuradan aldı, buradan sattı. E, Light'a göre bakarsak. E daha da işlem ilerlesin arkadaş, ben Strong'u da bekleyeyim. Daha da kâr etmek istiyorum, riske girmek istiyorum derseniz devam ettirebilirsiniz. Yani şurada en azından mesela U S D T dominance'da light dip kadar e, satış vermeyebilirsiniz arkadaşlar. B T C'de yine e, Green'de gidiyor zaten. Şöyle bir biraz daha ilerleyelim, o zaman ne yapacak?
Gördüğünüz gibi light dip verdikten sonra bir düşüş meydana geldi. Bakın tekrardan oynamaya başladı. Tamam, düz gidiyor. Bakın bu noktada light rally diye gördüğünüz değil mi daha demin? Bir e, mum kapanmadan e, mum açıkken bir light rally sinyali verdi U S D dominans. Bir tehlike durumuna girmeye başladık. E, strong dip de geldi burada. Şu anda mum kapandı mı bilmiyorum tabi. Şöyle geçiyorum. Evet. Hala Red'deyiz dominansta. Strong dip geldi. Ben olsam çıkarım işlemden, size bağlı. E, light dip tekrardan. Bu arada trend hala devam ediyor diyor. Trendin bitmesini de bekleyebilirsiniz arkadaşlar. İlerliyorum. Evet, bakalım. Light rally geldi. Demek ki dominans yükselecek. Demek ki artık kriptolarda satış başladı demek arkadaşlar. B T C'de de light dip gelmiş görünüyor. E, illa trendi bitireceğim diyenler varsa şu bullish'i bekleyebilirler. E, şöyle ilerleyelim. Gördüğünüz gibi trend artık sat kısmına geçti. Buradan itibaren artık işleme devam etmenin bir anlamı yok. Yani şurada satmadıysanız burada artık satmanız lazım. Şuralarda da satmanız lazım. Şimdi buralarda diğer indikatörlerimiz nasıl sinyaller vermiş ona bakalım. Şunu göstermek istiyorum. Bu e, ikili tepeleri daha sonra inceleyeceğiz ama aklınızda kalsın. E, bu ikili tepeler e, ikili bir tepe oluştuğunu adı üstünde e, mumun iki defa aynı noktaya temas ettiğini, dolayısıyla düşüş gelebileceğini, e, kırılım noktasının da şu çizgi olduğunu söyler bize. Bunu ayrıntılı olarak kendi bölümünde anlatacağız. Yani illa sat demek değildir. Eğer ki der ki şu alttaki çizgiyi kırarsa mumlar e, ikili tepe geldiğinde o zaman düşüş meydana gelir ve buralar, buralara kadar fiyatın düşme ihtimali vardır der. Buralarda şurası da direnç noktasıdır. Bu direncin kırılıp kırılamayacağını da yine diğer indikatörlere bakarak anlarsınız ve işleme devam etme kararı alırsınız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere A M D'deki normal onaylı al sinyalimiz buralarda gelmişti. Light Rally'den çok da e, bir iki mum öncesinde geldi. Çoğu zaman aynı yerlerde de gelebiliyor. Daha güzel oluyor o zaman. Voltron göstergesinde daha sonra anlatacağız. E, ilerledik ve daha sonra en tepede onaylı sat sinyalimiz gelmiş. Dediğimiz gibi sizin risk iştahınıza bağlı bir şey. E, light sat, light dip sinyali de burada gelmişti arkadaşlar. Trendin de bittiği burada e, sinyal vermişti ki burada e, ikili tepe oluşmuş, artık e, bir düşüş gelme ihtimali yüksek demek oluyor. Burada mesela e, double top geldiğinde, yani ikili tepe geldiğinde satıp satmamaya nasıl karar veririz onu anlatıyordum. Şöyle geliriz, şuraya bir gelelim.
Demiştik arkadaşlar, burada trend başladı demiştik değil mi? Yüklensin bakalım. Ee, hem trend başladı hem de bakalım Voltron göstergesi de kaç buy gösteriyor. Normal grafik üstü göstergelerimizde de sinyaller nasıl? Bakın burada zaten stopçu şu direnci kırması lazım. Burada artık direnç geldi. Burayı geçerse hedefleri şuralar şuralar diyor. Stopçuyu da ilerleyen aşamalarda videomuza ekleyeceğiz. Daha önceki videolarda anlatmıştık. Bu videoda birleştireceğiz. Burada artık trend başladı diyor. beş dakikalıkta yedi nokta bir, dolayısıyla e, bir yükseliş gelme ihtimalimiz var dirençte olmamıza rağmen. Bu direnç kırılabilecek mi bakalım. Bunu anlamak için e, diğer sinyallere bakıyoruz. Gördüğünüz gibi ikili tepe tespit edildi. altıda iki buy var. Green'deyiz. E, U S D T dominance light dip yapmış, yani düşüşte. B T C yükselişte, light rally'de. Dolayısıyla buranın kırılma ihtimali yüksektir arkadaşlar. O yüzden dolayı işlemden çıkmaya gerek yok. Buy sinyalimiz de daha devam ediyor. Ee, tabii scalpçı tayfa hani vurkaç yapabilir. Burada mesela hem dipçi sinyalimiz gelmiş sat diye, hem direnç var demiş stopçu, hem ikili tepemiz de geldi, double top'umuz geldi. Burada da benim karım bana yeterli, ben riske girmeyeceğim deyip dirençte satış gerçekleştirebilirsiniz. Ee, risk iştahınıza bağlı. Diyorum. E, trenddeyiz artık gördüğünüz üzere hem trenddeyiz hem green'deyiz. E, zorlanıyor gördüğünüz gibi double top geldiğinden dolayı tam yeri belirlendi. Direnç göstergemizde tam dirençteyiz diyor. Tek direnç göstergemiz ve şu aşamadan sonra gördüğünüz üzere sekiz buy sinyali gelip burası kırılıyor ve yükselişine devam ediyor arkadaşlar. Bu kısmı bu şekilde anlatmış olduk şimdi.
Coin ya da hisse avcısı olarak kullanma. Dediğimiz gibi varsayılan olarak B T C, U S D T dominansı ve bulunduğunuz grafik hangi hisse veya coin'e aitse ona ilişkin bilgilerle tablo halinde gelir ekrana bu gösterge. Ancak bunu şekilde de görüldüğü gibi tam bir avcı olarak kullanmamız da mümkündür arkadaşlar. Ve ben en çok bu özelliğe bayılırım ve sizin de bayılacağınıza eminim. Zira herkesin aradığı ama bulamadığı bir özellik bu. Hemen gösterelim ve onunla beraber diğer ayarlarını da gösterelim arkadaşlar. Ayarlardan girdiler kısmına geliyor ve en aşağıya kadar iniyoruz. Ve gördüğünüz gibi burada bizi avcı göstergesinin olduğu bölüm karşılıyor. Şuradaki tik işaretini kaldırarak bu göstergeyi grafikten kaldırabilir. Hemen şuradan da tablonun konumunu ve boyutlarını, hatta renklerini ayarlayabilirsiniz. Hemen aşağısında ise periyot ayar kısmı bulunmaktadır. Burada varsayılan olarak tüm semboller için aynı ayar kısmı ve burada da grafikte hangi periyottaysanız o periyoda ilişkin sinyaller üretmesi için grafik kısmı seçili gelir arkadaşlar. Örneğin siz bu kısmı on beş dakikalık grafikteyken bile bir saat seçerseniz eklediğiniz tüm coinlerin bir saatlikteki sinyallerini görürsünüz tabloda. Ama ayarların varsayılanda kalması bence en iyisi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gelelim asıl bölüme. Avcılık yapacağımız bölüme geldik arkadaşlar. En sevdiğimiz bölüm de burası zaten.
E, New Army indikatörünün en aşağı kısmında yer alıyordu bu bölüm. E, avcı göstergesinde sadece göstereyim, daha sade olsun. Avcı göstergesini New Army'de buluyorsunuz. En aşağı bölümde zaten e, şu şekilde indiğinizde coinlerin sıralandığı bir liste göreceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tam burada otuz tane coin ismi var. E, mevcut sembol zaten hangi grafikteyseniz, hangi hissedeyseniz onu simgeliyor. İsterseniz siz bu B T C U S D T, e, U S D T dominansı kullanmak istemiyorum derseniz bunların da isimlerini herhangi bir e, coinle ya da hisseyle değiştirebilirsiniz. Ya da bizim verdiğimiz şekilde tüm bu coin isimlerinin yanındaki kutucukları şu şekilde işaretleyerek arkadaşlar ekranınızın büyüklüğüne göre, en güzel tablette oluyor bu arada bu. E, mobil olarak kullanmak isterseniz mobilde e, telefona da yirmi tane sığıyor da e, tablette daha güzel, daha net gözükebiliyor. Bilgisayarda ekranınız zaten büyükse sorun yaşamayacaksınız. Benim şu an kullandığım ekran çok büyük değil arkadaşlar. Bakalım, bunların hepsini işaretledikten sonra gördüğünüz gibi buraya sıralandı hepsi. Mesela burada şu anda ekranda Kava'ya kadar gözüküyor arkadaşlar. Yani yirminci güne kadar gözükmüş. E, bilgisayarınızın ekranının büyüklüğüne bağlı. Şuralarda mesela gözükmüyorsa small yazıyor. Tiny'e geçirirsek arkadaşlar daha fazla coin gözükecektir. Bekliyorum hemen. Evet, Kava'ya kadar gözüküyordu. Şimdi bir, iki, üç, dört e, L T C'ye kadar gözükmüş oldu. yirmi beş tane falan oldu. Neyse, bunu biraz daha büyüteceğim e, anlayın diye. Daha az e, coin sığsa bile böyle büyütelim biz. Tamam diyelim. Gördüğünüz üzere burada e, bütün coinlerin, izlemek istediğiniz coinlerin durumları yazıyor arkadaşlar. Atıyorum burada D D X Strong Dip demiş. Bakın şu anda geldi. C R V e, Light Dip yaptı. İşte e, U S D T Dominance Red'de, demek ki piyasa genel olarak yükselişte demek oluyor. B T C burada. Yani burada e, Light Rally yazdığında bir coin yükselecek demek oluyor arkadaşlar. Yani yükselme ihtimali var demek oluyor. Sonrasında hep bu sıralamayı anlatıyorum. Light e, Rally e, yükselme ihtimali, Strong Rally yükseliş ihtimali daha kuvvetli, Green'de yükseldi demek ve yükseliş devam edebilir demek arkadaşlar. E, satış sinyalleri için de tam tersini düşünebilirsiniz. Burada mesela coin avcılığı yaparken arkadaşlar neye bakarız? Hem Light Rally yazmasına hem de burada R S I'da e, otuz otuz beş arasında olması mesela dipte yakalamamız açısından çok önemli oynar arkadaşlar. Yine başta da dediğimiz gibi siz bunları takip etmek istemezseniz ya da burada atıyorum e, Forex piyasasında takılıyorsunuz. E, bunlara benim ihtiyacım yok, ben diğerlerini e, başka bir e, şeyler eklemek istiyorum derseniz atıyorum B T C'ye tıklarsınız bu şekilde, gördünüz değil mi? Üstüne tıklıyorsunuz sadece bu.
Şu en baştan gösterelim. Buraya tıkladım. Forex'te takılıyorsanız U S yüzün grafiğini ekleyelim. Grafiğini diyorum, e, bilgilerini ekleyelim. U S yüz diyelim. Hemen şunu mesela ekleyebilirsiniz. Daha sonra grafik yenilenecek arkadaşlar. Ondan sonra o yenilenirken burada mesela Nasdaq diyelim. Nasdaq'ı ekleyebilirsiniz bu şekilde. Evet, ondan sonra şuraya tıklarım. Atıyorum size, evet, Türk Hava Yolları diyelim. Bakalım şunu ekleyelim. Altına da istediğimiz gibi coin sıralayalım. İstediğimiz piyasayı izleyelim. Mesela şimdi yeniden tekrardan sıralanacak. Gördüğünüz üzere arkadaşlar e, o B T C gitti. U S yüz geldi. U S yüzü izleyebiliyoruz. Ondan sonra Nasdaq, Hava Yolları, BIST. E, istediğinizi burada sıralayıp bu şekilde takibini gerçekleştirebilirsiniz. Yine bütün hepsini kaldırıp bu e, göstergeyi de grafikten kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Peki e, mesela bunların hepsi açıkken New Army indikatörünü mesela açalım. Buradayken farz edin bunu şöyle, şöyle kapatayım. Şu anda üç tane böyle sıraladınız. Mesela şu tahminci yüzünden onu göremeyebilirsiniz. Ne yaparsınız arkadaşlar? Gelirsiniz buradan ya da bunun konumunu değiştirirsiniz. Ortaya alırsınız. Ya da tahminciye gelirim. İşte small e, konumunu değiştiririm. Mesela top left. E, şuraya alırım. Şöyle desem, tamam desem. Evet, o oraya gidecektir arkadaşlar. Bu şekilde sağ tarafta e, avcı indikatörünü tek başına görebilmiş olacaksınız. E, tabii daha bir coin'e girmediyseniz, daha bir hisseye girmediyseniz mesela diğer tabloları da kapatabilir, daha net bir görüntü elde edebilirsiniz arkadaşlar. Olayımız bu şekilde. Ha, bu arada bunu mes- mesela istediğiniz gibi listelediniz. E, devamlı devamlı listelemeyi yapmamak için arkadaşlar şurada varsayılan olarak saklayı seçip tamam demeniz gerekiyor. Aksi takdirde indikatörü tekrar açtığınızda e, varsayılan olarak gelen ayarlarla gelir size, bir daha bir daha uğraşmak zorunda kalırsınız dedikten sonra bu kısmı da bitiriyorum.
Ve son olarak avcıyı arbitraj göstergesi olarak kullanma. Evet arkadaşlar, biraz önce de belirttiğimiz gibi arbitraj piyasalar arası dengesizlikten faydalanma durumudur. Hemen örneklendirelim. Ucuz yerden dört dolara aldığın dondurmayı pahalı yerde beş dolara sat, al sana risksiz bir dolar kazanç. Bir örnek daha. Birinci pazardan kilosu dört T L'ye mısır al ve o mısırı kilosunun altı T L'ye satıldığı ikinci pazara götür. Alın size en risksizinden yine iki T L kar.
Normal şartlarda piyasalarda böyle bir durumun olmadığı, fiyatların tüm piyasalarda eşit olduğu farz edilir arkadaşlar. Bu yüzden yatırımcı böyle bir durumu fark ettiği zaman kazanç sağlamak istiyorsa hızlı hareket etmelidir. Düşük fiyatlı bir piyasadan aldığı ürünü başka bir piyasada yüksek fiyata satma işlemini eş zamanlı yürütmelidir. Yatırımcı böyle bir durumda hızlı davranmazsa piyasa dengesizliğini diğer oyuncular fark eder ve piyasa dengesi yeniden kurulur. Eşitsizlik böylece ortadan kalkar. İşte bu göstergenin en önemli özelliklerinden birisi de tüm bu hızı ve veriyi bize çok kolay sağlayabilmesidir. Peki indikatörü nasıl arbitraj göstergesi olarak kullanabiliriz, ona bakalım şimdi.
Evet arkadaşlar, yine ayarlar kısmına geliyorsunuz. New Army'de yapacaksınız siz bunu. Ben hemen daha kolay olsun diye tek başına e, sahip olduğumdan avcıya. Hemen ayarlar bölümüne geldik. Yine o listeye iniyoruz. E, burada e, sıraladığımız daha önce coinler vardı ya. Onları ben şu anda değiştirdim, hemen hazır olsun sizin için diye. Bu defa farklı farklı borsalarda sıralıyoruz arkadaşlar. Atıyorum Gala'yı üç tane borsada sıraladım burada. Binance'da, Bybit'te, KuCoin'de. Yine F T M'yi Binance'da, Bybit'te, KuCoin'de. E, Doge'u e, Binance'da, Coinbase'de, e, KuCoin'de sıraladım. Mesela burada Doge'u işaretlememe gerek kalmadı çünkü mevcut sembol olarak gözüküyor. Çünkü Doge grafiğindeyim. Arkadaşlar bunları seçmeyi de biliyorsunuz. Bunları gösterdim. Yine bir göstereyim. Şuraya geliyoruz. Tıkladık, yazdık. Buradan herhangi bir borsayı seçiyoruz. Bunların bu coinlerin sayısını aşağıya kadar zaten gidiyor. Ee, istediğiniz kadar otuza kadar arttırabilirsiniz. Ee, ve yine sıraladığınız borsaların sayısını da kendinize göre artırabilirsiniz. Takip etmediğini, takip etmek istediğiniz coinleri kendinize göre değiştirebilirsiniz. E, tamamladıktan sonra gördüğünüz üzere burada sıralanmış oluyor. Binance'ın, Binance'deki değerleri geldi, Bybit'teki değerleri geldi, KuCoin'deki değerleri geldi. Yani aynı şekilde F T M'de öyle, Doge'da öyle. E, bazen işte arbitraj dediğimiz olay o. Burada mesela e, KuCoin daha küçük bir borsa, Binance'dan atıyorum, Bybit daha küçük bir borsa. Burada e, Gala'nın fiyatı, örnek veriyorum, yani bunları rastgele seçtim şu anda, o yüzden hiçbir şey denk gelmiyor. Ama mesela burada bu fiyat mesela küçük bir artışta F T M'de, e, bunlarda e, öyle bir artış yok. Bunun gibi bunun çok daha işte yüzdelik olarak daha farklıları, yüksekleri denk gelebiliyor arkadaşlar. Bunları takip etmek istersek ona göre de coin bulacaksınız. E, burada bu şekilde sıralanıyor. Atıyorum dediğim gibi zaten Bybit'te aldığım Gala'yı e, Binance'da satıyorum.
Arbitraj borsalar arasında bu şekilde gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar kısacası.
Bu gösterdiklerimiz sadece rastgele bir örnek. Bu şekilde gerçekten kazançlı işlemler yapabilirsiniz. Ve şunu bilin, benim bildiğim bu şekilde arbitraj yapabileceğiniz başka hiçbir gösterge ya da sitede bulunmamaktadır arkadaşlar. Varsa da ücretlidir. Evet arkadaşlar, avcı göstergesinin sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bırakın geri kalan yirmi altı göstergeyi, tek başına bu gösterge bile altın değerinde bir göstergedir. Ben olsam sırf bunun için bile Army'yi satın alırdım açıkçası şahsen. Bu arada totalde yirmi yedi gösterge var ve her biri bunun gibi otuz dakika sürecek sanmayın, korkmayın bu yüzden. Biz onları on iki başlığa sığdırıp en kısa şekilde anlatmaya çalışacağız sizlere. Bir sonraki videomuzda ikili dip ve tepeleri tespit edip düşüş ve yükseliş için bizi uyaran ve aynı zamanda kırılım seviyeleriyle hedef noktalarını bize gösteren tespitçi göstergemizi anlatacağız. Yorum ve beğenilerinizi esirgemeyin ve tabi abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.